Nihat Genç e, hangi ihtiyaçtan yazar oldu? E, neler yazdı? O bölümü yine atladınız. E, ben sizin huyunuzu bilirim.
Ya iş,
E, sevgili Mustafa Dönmez, e, Nihat abinin kitaplarından bahsetmek bile bizim programında neredeyse yasak değildir ama haz etmez kendisinden bahsedilmesini.
ya ben şöyle bir şey, e, şimdi şöyle bir şey, ben on iki Eylül öncesinde, on iki Eylül e, ağaç, o anarşi günleri bir daha olmasın, bir daha yaşanmasın diye ve arkadaşlarımızı da yani öyle çok vahşi durumlarda, mezarlarda falan görünce biz büyük bir travma yaşadık ve bu travmanın çok sonra stresini de yaşadık.
Ama yeni nesiller sizi çok merak ediyor.
Yani psikolojik şeyini ve kendimize sahip ve muhakeme, yani kendimize hakim olabilmek için de yıllarımız geçti. Yani bedenimizi kontrol etmek, beynimizi kontrol etmek. Genç yaşta çok büyük travmalar görüyorsun, cenazeleri görüyorsun. İnsanlar, niye bu insanlar birbirini vuruyor ve öldürüyor? Dış güçler, o silahlar, ajanlar değil mi falan falan. E bunlardan büyük bir ders çıkarmaya çalıştık. Yani bir hayat dersleri çıkarmaya çalıştık. Ben yazarlığı seçtim. Ama çok sert bir şekilde yazarlığı seçtim. on yedi yirmi yaşından beri mesela tanıdığım bütün zeki, akıllı abi kim varsa onlara giderdim ve bildiğim bütün kitapları yaz derdim. Yani beğendiğim kitapları. Biri otuz, biri kırk, biri elli sayfalık kitaplar falan yazardı. Giderdim o kitapları alır okurdum yani. Sonra mesela giderdim, işim olmadığı halde hukuk fakültesinin bütün dört sınıfın kitaplarını alırdım. Borçlar hukuku, ticaret hukuku. Onlarla hayatım geçerdi. Sonra siyasal bilgiler, sonra psikoloji bölümü. Yani hayatımın birkaç senesinde ciddi sosyolojinin klasikleri, siyaset biliminin klasikleri, bütün bunları, antropoloji. Yani bütün bunlara önemli günler ayırdım. İlk yirmi beş yaşlarında, otuz yaşlarında bir gün bu ülkede sıra bize de gelecek. Bir gün bizi, bizi kandırmasınlar. Bizim başımıza ne geldi? Niye ölüyoruz biz bunu anlamak için? Felsefeyi, siyaset bilimi ama çok uzun bir yolculuk bu. Sonra ne yapabilirim dediğim zaman <clears throat> bir sonra genç, gençliği sarsıcı, değil mi? Onların bilinçlerinde e, önemli yer tutabilecek büyük hikayeler yazabilirim dedim. O yaşlarda karar verdim. Yani çok sıkı hikayeler yazmak. Eleman dergisinde o zaman yüz bin, otuz, yüz otuz bin satıyorduk. yüz yirmi bin de sattık epey. yüz bin de sattık ama uzun vadede. Büyük genç kitlelere, ortaokulu, liseli çocuklara çok sıkı ve büyük hikayeler yazdım. Şimdi bu üç yüze dört yüze yakın makaleler ama çok güçlü hikayeler de yazdım içinde elli, altmış, yetmiş, seksen tane. Bana, yani bana sorarsan bu hikayelerimin henüz dört bin beş bin insan bunların çok farkında. Ee, büyük kırk sekiz yaşına geldiğimde, yani bundan yedi, sekiz, on sene önce ben oradan gidecektim yani. Çok sert kitaplar yazıyordum. Bana medyayla işim olduğu için medya büyük bir ambargo koydu ama nasıl ölümcül bir ambargo koydu. Öyle bir korkuyor ki ya hala korkuyor yani. Ne beni televizyonlarına çıkartabilirler ne benim adımdan bahsedebilirler.
<laughs> Oysa benim hikayelerim ortadadır. Bu hikayeleri otuz yıl kırk yılda çalışsalar yazabilecek zihniyette, tıynette, yetenekte, zekada insanları yoktur yani. Yani olsa da sevinsek yani ben de, biz çünkü yazar insanlar karşı tarafta da ciddi eserler gördüğün zaman hayranlık duyarsın. Bizim içimizde böyle şey bir taraf vardır. Yani kim eseri kim ortaya çıkarsa çıkarsın ona hayran olursun. Ama yoktur yani, ben çok da göremiyorum.
Şimdi
Keşke devam etseydim yani, o hikayelere devam etseydim. O hikayelere niye devam edemedim? Şundan devam edemedim. Şimdi bu beni burada dinleyen insanlar benim o kitaplarımı bilmez. Çoğu bilmez yani. Şundan <clears throat> bir gün Türkiye Ermeni, Kıbrıs ve Güneydoğu diye büyük bir sorun içine düştü. Ve medyaya çıktı. Liberaller Türkiye'yi kandırıyor. Bu çok net. Ben de asla e, televizyona çıkmayacağım diye yeminim var kendime. Çünkü kitabı kita, kitapçıdan satacağım, vitrinden satacağım, reklamı olmadan satacağım, eserin kendi gücüyle satacağım diye büyük bir iddiam var. O yüzden çıkmadım.
ama o, o iddianız bir dönemde gerçekleşti. Mesela benim bildiğim kadarıyla Karanlığa Ozan, e, okunan ezanlar yüz bin sattı.
Benim kitaplarımın da toplam satışları Türkiye'de yani epey sekiz yüz dokuz yüz hatta korsanlarla birlikte bir bir ikiye geldi. Çok büyük satış grafikleri. Ben bastığım kitap elli, altmış, yetmiş, seksendi. Sonra bu Ergenekon işlerinden sonra Türkiye'de büyük kampanya yaptılar bana karşı. Çok ağır bir kampanya yaptılar. Bana faşist, ırkçı, hatta katil dediler. Bu genç çocuklar tabii bunu bilmiyordu. Benim kitap satışlarını epey düşürdüler ve benim maddi durumum da yerlere serildi. Yani çok rezil oldum yani, bildiğin gibi değil. Ama hiç önemli değil. Bu, biz bu kitaplar, bu, bu süreçte bu mücadelenin verilmesi gerekiyordu.
Bu süreç.
Ben herkes bir şeyini vermiştir. Ben altmış yaşından sonra bu kitaplar beni bakar demiştim. Ben yüz bin dolar edecek bir kitabımı bu süreçte üç liraya dört liraya satmak zorunda kaldım. Yani yeter ki karnımız doysun da bu mücadeleyi devam ettirelim diye. Bunları ne kadar söylemek doğrudur bilmem. Belki hatıralarımda daha iyi detaylı anlatırım. Herkes bir şeyini feda etti. Ben kitaplarımı feda ettim ama kitaplarımdan öte yazarlığımı feda ettim. Ben o hikayeleri yazmaya devam edebilirdim. Ama ülkem o kadar korkunç bir günde geçiyordu ki o büyük yazarlık, o büyük hikayeleri yazan, evrensel hikayeleri yazma gayretindeki çocuğu bıraktım. Kısa, net, vurucu, bir nevi bu yandaş zekalarla uğraşan, onlarla dalaşan, onlara karşı bir savunma içinde küçük küçük yazılar yazmaya başladım. Hayatımda ilk defa kısa yazıyı zaten bundan beş altı sene önce bu süreç başladığında yazmaya başladım.
Evet, Oda T V'de başladınız.
O işte Sky'da konuşmalarım büyük kitlelere gittiğinde, çünkü yalan söylüyorlardı Türkiye'ye, bu Ermeni, Kıbrıs sorunlarında hep yalan. O liberallerin hepsi yalan söylüyordu, düz yalan. E bunları karşı tarafta birisi de anlatsın dedim. Oradaki maceram da işte hükümet geldi ve bizi şey yaptı, dört yüz bin dolar. İlk atılan benim medyadan. Geldi dört yüz bin dolar, beş yüz bin dolar vergi cezası falan bize attılar.
Çok sonra işte Kanal bizi bozdular, oraya gidecektik. Sonra A R T'ye geldik, A R T'yi darmadağın ettiler. A R T, sadece A R T üzerine konuşayım, o şey, izleyiciler kafayı yer yani neler oldu falan burada diye. İnsan çok şeyleri söyleyemiyor. Çok şey de söylememek lazım. Bazı şeyleri içinde saklayacaksın. E, bu mücadelenin de bir delikanlı tarafı vardır. Arkadan hançer yesen de, aldatılsan da, kandırılsan da her aldatanı, her kandıranı da ifşa etmek doğru olmaz. Bu sürecin hayrına değil.
Evet, ama
Yani gücü olan vardır, olmayan vardır, yeteneği vardır. Yani herkes...
ama tarih bunları yazacak. Ee, şimdi e, siz o hikayelerden e, vazgeçtim dediniz ama bir ama yani bir ihtiyar kemancı, bir köpekleşmenin tarihi, bir Amerikan köpekleri yüz yıl sonra okunabilecek eserler.
Arada bir yazıyorum onları, sıkı yaz. Ya benim ağrıma giden şudur mesela, Pierre Loti diye bir adam geliyor Türkiye'ye ve Türkiye'de bir güzel şeyler yazıyor, bir seyahat yazısı yazıyor.
Hı hı.
Ben de gidiyorum İran'a mesela, yedi sekiz ülke gezdim, on on iki ülke gezdim ve ben İran'a gittim, Mısır'a gittim. Ben dedim ki ya ben bu toprağın çocuğu değil miyim, ben doğulu değil miyim? O halde en güzeli ben yazabilmeliyim. O yüzden bir İsfahan yazmışımdır. O yüzden Anadolu'nun bir köyüne giderim, o köyü böyle, böyle yazarım yani. Bu toprağın çocuğunda tasvir gücü, anlama gücü, onu felsefede, sosyolojide bir yere koyma gücü çok yüksek olmalı. Yani bir kere hani sen çay içiyorsan çayın tadını anlamalısın. Ne maymun muyuz yani, bunun tadını anlamalıyız. E, gezdiğin yere de, değerini de, coğrafi özelliğini, kültür özelliğini, felsefe özelliğini, nükte özelliğini, zeka özelliğini de hikayelerine koymalısın ki dışarıdaki adamlar ha bunlar yaşadığı toprağın tadını da biliyor, ne olduğunu da biliyor.
Evet.
Şimdi insanlar bir takım ne bir şeyle hani şöyle örnek verebilirim. Saray dağılmış, çocuk, kral ölmüş, kraliçe ölmüş, iki tane deli olan kalmış. Sofra çok güzel ama o deli Mongol çocuklar o sofranın